Sen hangi burçsun bu arada?
Ben Koç, sen?
Ben Aslan.
Aslanları çok iyi tanırım. Kardeşim de Aslan burcu.
Nasıl oluyor Aslan?
Yani çok fevri tavırları olabiliyor. Bir dediği bir dediğine bazen tutmuyor. Ama öyle bir yanında var ki pamuk gibi bir kalbi olduğunu düşünüyorum.
Beni tarif ediyorsun şu anda.
Ne olabilir?
Bu kadar şaşıracak bir şey yok. Kimse bir şey tarif etmiyor. Peki bu nasıl oluyor? Yani astroloji ile alakalı denk geldiğimiz kişilik okumaları nasıl bizim kişiliğimize böylesine örtüşebiliyor? Aslında örtüşmüyor. Bize öyle geliyor. Amerikalı psikolog Bertram Forer 1948 yılında 39 öğrenciden oluşan sınıfına bir kişilik testi dağıtıyor. Bu testte sosyal hayatta disiplinli ve kontrollüsünüz ama kendi içinizde ise endişeli ve düzensizsiniz. Bazı zamanlarda dışa dönüksünüz ama bazı zamanlarda da içe dönük olma eğiliminiz var. Yaptığınız işe güveniyorsunuz ama kimi zaman doğru bir iş yapıp yapmadığınız kafanızda soru işareti bırakabiliyor. Birçok alanda iyi olduğunuzun farkındasınız ama yine de kendinizi eleştirebilecek kadar mütevazısınız da. Bunun gibi oldukça açık uçlu, olumlama içeren hemen hemen herkesin ben tam olarak böyleyim diyebileceği bir dizi maddeler bulunuyor. Forer öğrencilerine bu maddelerin her birine kendilerine uyma derecesine göre 0 ila 5 arasında bir puan vermesini istiyor. En son testleri değerlendirmeye gelince sınıfın ortalamasının 4,20 olduğunu hesaplıyor. Yani sınıftaki herkes neredeyse bu testteki bütün maddelerin kendileriyle uyumsadığını düşünmüş. Bu deneye Barnum ya da Forer etkisi deniyor. İnsan bilinci herkesin uyumsayabileceği genel geçer olumlu ifadeler barındıran kişilik özelliklerini benimseme eğilimindedir. Bu yalnızca burçlarla ilişkili de değil. Hiçbir bilimsel temeli olmayan uyduruk kişilik testleri de Barnum etkisiyle açıklanabiliyor. Peki diyelim ki burçlar ya da kişilik testleri genel geçer ifadeleri kendimizle uyumsamamızla alakalı. Peki falcılar hiçbir kişilik bilgimize dair ön bilgisi yokken bizi nasıl bu kadar iyi tanıyabiliyor? Sizi bilmesine gerek yok. Siz zaten kendinizi ona tanıtıyorsunuz. Gelin bunu birlikte test edelim. Ben falcı olayım, siz de benim müşterim olun. Önümdeki küre kristale odaklanıp size sevdiğinizden yakın zamanda bir hediye geleceğini ve bu hediyenin sizin çok işinize yarayacağını söylüyorum. Siz de bana evet nişanlım bana yeni bir elektro gitar alacakmış diyorsunuz. Sonra size yaşadığın yerde bir miktar huzursuzluk görüyorum. Yakın bir zamanda taşınacaksın diyorum. Siz de tabii şaşırmış olarak evet komşularım gürültüden dolayı sürekli evime geliyor. Neyse ki evlenince müstakil bir yere taşınacağız diyorsunuz. Güzel senaryo. Tıkır tıkır işlediğini varsayalım. Peki nasıl oldu? Gördüğünüz gibi ben tahmin yapmadım. Sizin verdiğiniz dönütler ile var olan ihtimalleri eledim ve size genel geçer sorular sormaya devam ettim. Bu şekilde her seferinde sorumu daha da fazla özelleştirebildim. Bu tekniğe cold reading yani soğuk okuma deniyor. Ve falcıların yaptıkları da tamamen bu. Yani anlayacağınız her şey düzmece. Bugün Doğrulab'da burçlar ve falların neden birer şarlatanlık olduğunu, neden bilimsel hiçbir altyapısı olmadığını inceledik. Diğer bölümlerde görüşmek üzere, Doğrula'dan ayrılmayın.